Evet arkadaşlar, bu dersimizde de karışım ve derişim problemleri ile ilgili soru çözümü yapacağız. otuz gram şeker ve yüz yirmi gram su kullanılarak oluşan çözeltinin derişimi kütlece yüzde kaçtır? Arkadaşlar formülümüz neydi? Kütlece yüzde derişim çözünenin kütlesi bölü çözelti kütlesi çarpı yüzdü. Çözünen kısma tuz şeker yazılırdı. Çözelti de hem çözücü hem çözünenden oluştuğu için hepsini alacaksınız arkadaşlar. En iyi çözücü neydi? Suydu. Evet. Çözünen kısma ne dedik? Şeker ve tuz yazılırdı. otuz gram arkadaşlar. otuz bölü çözelti hem çözücü hem çözünenden oluşuyordu. Verilenlerin hepsi otuz artı yüz yirmi çarpı ne? yüz. Buradan arkadaşlar otuz bölü yüz elli çarpı yüz mü geldi? Şurası bir bölü beş, yirmi çıkar. İkinci sorudayız. altmış gram su ile kütlece yüzde yirmilik tuzlu su çözeltisi hazırlanabilmesi için kaç gram tuz gereklidir? Arkadaşlar formülümüz neydi? Kütlece yüzde derişim eşittir çözünenin kütlesi bölü çözelti kütlesi çarpı yüz müydü? Yüzde kaçlıkmış arkadaşlar çözeltim? yirmi. Çözünen kısma tuz ya da şeker eklenmiyor muydu? Kaç gram tuz gereklidir? Bilmiyorum değil mi? Çözeltimde arkadaşlar hem çözücü hem çözünen bulunmayacak mıydı? altmış artı x neye eşit arkadaşlar? yirmiye. Buradan yirmiye bölünür bir, yirmiye bölünür beş mi? altmış artı x eşittir beş x mi? altmış eşittir dört x. X buradan arkadaşlar on beş elde edilir. Üçüncü sorudayız. Kütlece yüzde yirmilik iki yüz kırk gram potasyum hidroksit çözeltisinden kaç gram su buharlaştırılırsa son çözelti kütlece yüzde otuzluk olur. İlk yapmam gereken kütlece yüzde yirmilik iki yüz kırk gram potasyum hidroksitin içerisindeki miktarı bulmam gerekmiyor mu? Onu nasıl bulacaksınız? yirmi bölü yüz çarpı iki yüz kırk yapar mıyız arkadaşlar? Buradan beş, iki yüz kırk bölü beş, kırk sekiz yapar arkadaşlar.
Evet. yüzde otuzluk mu olacakmış? otuz eşittir diyorum. Çözünenin kütlesi bölü çözelti kütlesi çarpı yüz müydü arkadaşlar? Çözünen kısma tuz ya da şeker mi yazılırdı? kırk sekiz. Peki çözelti kısmına hem çözücü hem çözünen yazmayacak mıydım? Çözeltim ne kadar arkadaşlar? iki yüz kırk. Kaç gram su buharlaştırılacak dediğim zaman arkadaşlar x kadar bir azaltma yapacağım. Çarpı nedir? yüzdür. Şuradan bir sıfırı gönderirim. Şuradan yedi yüz yirmi eksi üç x eşittir dört yüz seksen mıdır? yedi yüz yirmiden dört yüz sekseni çıkarttığımda iki yüz kırk eşittir üç x kalır. X'im de buradan ne bulunur arkadaşlar? seksen bulunur. Evet. Dördüncü sorudayız. Dördüncü sorumuz kütlece yüzde yirmilik dört yüz gram potasyum nitrat çözeltisi ile kütlece yüzde kırklık altı yüz gram potasyum nitrat çözeltisi karıştırılıyor. Yeni oluşan çözeltinin kütlece yüzde derişimi kaçtır? Arkadaşlar burada da isterse birden fazla çözeltimiz varsa uygulayacağımız formül M bir V bir artı M iki V iki artı M üç V üç eşittir M son V son yapabileceğiniz gibi ayrı ayrı da gramlarını bulup kütlece yüzde derişim yapabilirsiniz. yirmi bölü yüz çarpı dört yüzde kaç gramım arkadaşlar potasyum nitratım var? seksen gram. yüzde kırklık altı yüz gramıma bakacağım. kırk bölü yüz çarpı altı yüz. Buradan da iki sıfırımı attım. iki yüz kırk mı arkadaşlar? Yüzde derişim eşittir çözünenin kütlesi bölü çözelti kütlesi çarpı yüz müydü? O halde iki yüz kırk artı seksen bölü dört yüz artı altı yüz bin mi yaptı arkadaşlar? Çarpı yüz. Buradan iki sıfırımı atıyorum. üç yüz yirmi bölü ondan da ne buluruz arkadaşlar? otuz iki bulunur. Beşinci soruda kütlece yüzde yirmilik ve kütlece yüzde seksenlik tuzlu su çözeltileri hangi oranda karıştırılırsa oluşan çözelti kütlece yüzde yetmişlik olur? Bu soruda uygulayacağımız yöntem şu arkadaşlar. yüzde yirmilik ve yüzde seksenlik iki çözeltim var ama hangi oranda karıştırıldığını bilmiyorum. Birden fazla çözeltimiz varsa uygulayacağımız formül M bir V bir artı M iki V iki eşit M son V son yapacak mıydık arkadaşlar? O halde yirmi bölü yüz çarpı x artı seksen bölü yüz çarpı y eşittir yetmiş bölü yüz x artı y arkadaşlar. Şurada yüzlerinizi atın. yirmi x artı seksen y eşittir yetmiş x artı yetmiş y oldu mu? on y eşittir elli x mi arkadaşlar? Bir sıfırları atın. Y buradan beş, x de buradan bir, bir bölü beş. Ya da ikinci yol olarak arkadaşlar şu yolu da önerebilirim size. Çözeltilerin derişimlerini alt alta yazın. yirmi ve seksen değil mi? İstenileni ortaya yazın. Büyükten küçüğü çıkartın. on, elli, şöyle bir bölü beş de yapabilirsiniz arkadaşlar. İkinci yolu da önerebilirim. Evet, altıncı sorudayız. Kütlece derişimi yüzde kırk olan bir tuzlu su çözeltisinin dört yüz mililitrelik doygun çözeltisi hazırlanıyor. Çözeltinin yoğunluğu iki gram bölü mililitre olduğuna göre çözeltideki su kütlesi kaç gramdır? Arkadaşlar yoğunluk verilmişse yoğunluğun formülü neydi? D eşittir D çözeltinin yoğunluğu M çözeltisi bölü ve çözelti yapacağız. iki miymiş yoğunluğum? Kütlece derişimi ne olacak arkadaşlar? Kütlece derişimi yüzde kırk olan dört yüz mililitre. Evet, buradan çözeltimin kütlesini bilmiyorum. X dedim. Hacmim kaç? dört yüz. X'im buradan ne olacak arkadaşlar? sekiz yüz olacak bu çözelti kütlemiz. Peki kütlece derişimim yüzde kırk mıymış? sekiz yüz çarpı kırk bölü yüzden buradan arkadaşlar iki sıfır attığımda üç yüz yirmi gramım benim tuz mu? E, çözeltimin kütlesi sekiz yüz müydü? sekiz yüz eksi üç yüz yirmi, buradan arkadaşlar dört yüz seksen gram su bulunur. Evet, yedinci sorudayız. Kütlece yüzde elli beşlik sekiz yüz gram X C L iki çözeltisinde dört mol X C L iki çözündüğüne göre X'in atom kütlesi kaç gram bölü moldür demiş arkadaşlar. Şimdi burada nasıl bir yol izleyeceğiz? Önce kütlece yüzde elli beşlik sekiz yüz gramımın içerisindeki miktarı bulabilir miyim? elli beş bölü yüz çarpı sekiz yüz yapalım arkadaşlar.
elli beş çarpı sekiz yüz bölü yüz. Buradan iki sıfırı attığımda elli, kırk, dört yüz kırk mı yapıyor? dört yüz kırk bulunuyor. Peki mol verilmiş arkadaşlar. N eşittir M bölü M A yapabilir miyim? Molüm kaç? iki. Kütlem kaç? dört yüz kırk. M A'sını biliyor muyum arkadaşlar? Bilmiyorum. Pardon, şurasını dört vermiş. M A'yı çektiğimiz vakit dört yüz kırk bölü dörtten yüz on yapar. Getiririm X C L ikiyi yüz ona eşitlerim. X artı iki çarpı otuz beş ne yapar? yetmiş. Buradan X'in M A'sı arkadaşlar kırk gram bölü mol bulunur. sekizinci sorudayız. iki virgül sekiz gram potasyum hidroksit kullanılarak hazırlanan beş yüz mililitre çözeltinin molar derişimi kaç olmuştur? Burada da hemen arkadaşlar iki virgül sekiz gram potasyum hidroksit. Molarite neydi? Molarite M eşittir N bölü V miydi arkadaşlar? M eşittir N bölü V'ydi. Buradan M'imiz kaç? Bilmiyorum. Molümü nasıl bulurdum? Gram verilmişse N eşittir N bölü M A yapabilir miyim? iki virgül sekiz bölü M A'sı otuz dokuz kırk, otuz dokuz kırk on altı elli altı. Buradan molümüz sıfır virgül sıfır beş mol çıkar. Derişimi bilmiyorum. Molarite eşittir mol bölü litre değil mi arkadaşlar? Mol bölü litre alınacak. Molüm sıfır virgül sıfır beş. bir litre bin mililitre yaparsa beş yüz mililitre kaç litre yapar arkadaşlar? iki sıfır beş bölü on sıfır beş mi yapar? Buradan sıfır bir molar bulunur arkadaşlar. Evet, dokuzuncu sorudayız. Dokuzuncu soru. dört gram kalsiyum bromür kullanılarak derişim sıfır bir molar olan bir çözelti hazırlanıyor. Buna göre hazırlanan bu çözeltinin hacmi kaç mililitredir diyor arkadaşlar. Burada hemen derişimimizin formülü neydi? M eşittir N bölü V'ydi değil mi? Mol bölü litre arkadaşlar. Molümü nasıl buluyorum? Gram verilmişse M bölü M A yapacak mıyım? dört gram. M A'sı da iki çarpı seksen yüz altmış artı kırk iki yüz mü? ikiye bölsem iki bölü yüzden sıfır virgül sıfır iki mol mu yaptı arkadaşlar?
sıfır virgül sıfır iki. Molaritem neydi? sıfır virgül bir. Molüm kaç? sıfır virgül sıfır iki bölü V der miyim? Buradan arkadaşlar V'yi çekersem sıfır virgül sıfır iki bölü sıfır birden o da sıfır iki. Burada bulduğum ne? Mol bölü litre, litredir arkadaşlar. E bir litre bin mililitre ise sıfır virgül iki litre kaç mililitre olur bine çarptığınızda? iki yüz mililitre bulunmuş olur. Evet, onuncu sorudayız. onuncu sorumuz yüz mililitre sıfır virgül üç molar X C L çözeltisi hazırlamak için bir virgül yetmiş dört gram X C L katısı kullanılmaktadır. Buna göre X'in atom kütlesi kaçtır? Arkadaşlar derişim formülümüz M eşittir M bölü V miydi? Hemen M eşittir M bölü V yapıyorum. Mol bölü litre. Derişimim kaç? sıfır virgül üç molar. Molümü bilmiyorum. Mililitreyi de litreye çevirdiğimizde sıfır, bir mi yapar arkadaşlar? bir litre bin mililitre ise yüz mililitre kaç litre yapar? sıfır bir. M buradan sıfır virgül sıfır üç mol bulunur. Peki mol biliniyor. Gramım da var. Molden M A'ya gidebilir miyim? M bölü M A yapıp sıfır virgül sıfır üç, gramın bir virgül yetmiş dört bölü M A. M A'yı çekersiniz arkadaşlar. bir yetmiş dört bölü sıfır virgül sıfır üç. Buradan da yüz yetmiş dört bölü üç, e, elli sekiz sanırsam çıkıyor. X C L'yi getirip M A'sı elli sekize eşitlerim. X artı otuz beş çarpı bir otuz beş elli sekiz. X buradan otuz beş üç yirmi üç bulunur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, on birinci sorudayız. sekiz kilogramlık bir kanalizasyon suyu numunesindeki amonyum iyonları derişimi altı P P M'dir. Buna göre çözeltideki amonyum iyonunun kütlesi kaç gramdır? Arkadaşlar P P M neydi? P P M milyonda birdi değil mi? P P M milyonda bir. Yani çözünenin kütlesi bölü çözünenin kütlesi bölü çözelti kütlesi çarpı on üzeri altı idi. P P B de milyarda birdi. O da çözünenin kütlesi bölü çözelti kütlesi çarpı on üzeri dokuz yapıyordu. Şimdi bakıyorum sekiz kilogramlık demiş arkadaşlar. Bunu biz neye çevireceğiz? Burada grama çevireceğim değil mi? Gramlar birbirini götürsün, P P M kalsın. O halde altı P P M miymiş? altı eşittir diyorum. Çözünenimin kütlesini bilmiyorum değil mi? X dedim. bir kilogram bin gram yapar arkadaşlar. O halde sekiz kilogram sekiz çarpı on üzeri üç gram mı yapar? sekiz çarpı on üzeri üç. Buradan çarpı on üzeri altı dedik. on üzeri altı, on üzeri üç. Burada bir on üzeri üç mü kalır arkadaşlar? Burası ne yaptı? kırk sekiz eşittir on üzeri üç çarpı x'tir. X de buradan kırk sekiz çarpı on üzeri eksi üç bulunur arkadaşlar. Evet, on ikinci sorudayız. Evet arkadaşlar, on ikinci sorumuzdayız. sıfır virgül bir molar iki yüz mililitre şeker çözeltisi ile sıfır virgül dört molar üç yüz mililitre şeker çözeltisi sabit sıcaklıkta karıştırılıyor. Oluşan yeni çözeltinin derişimi kaç molardır diyor. Yine uygulayacağımız formül neydi arkadaşlar? M bir V bir artı M iki V iki eşittir M toplam V toplam yapabilirsiniz buradan. M birimiz kaç? sıfır bir. Hacmimiz iki yüz. sıfır dört çarpı üç yüz. M sonu bilmiyorum. üç yüz artı iki yüz de arkadaşlar beş yüz yaptı. Buradan da M sonumuzu sıfır yirmi beş buluyoruz. Evet, on üçüncü sorudayız. Kütlece yüzde altmışlık yüz elli gram tuz çözeltisine yirmi gram tuz ve otuz gram su ilave ediliyor. Oluşan yeni çözeltinin kütlece yüzdesi kaçtır? Yine arkadaşlar kütlece yüzde derişimimiz neydi? Çözünenin kütlesi bölü çözelti kütlesi çarpı yüz. Çözünen kısmı tuz ve şekerdi. Çözelti de hem çözücü hem çözünenden oluştuğu için tamamı. Önce yüzde altmışlık yüz elli gram tuz çözeltimin içerisinde ne kadarım tuz onu bulmam gerekmiyor mu? altmış bölü yüz çarpı yüz elliden bir sıfır buradan gitti, bir sıfır buradan gitti. Ee, doksan. Evet. Yüzde derişim eşittir diyorum. doksan gram tuz. Başka eklenen tuzum var mı arkadaşlar? yirmi gram daha tuz eklenmiş. Şuraya çarpı yüz diyorum. Çözeltimde de yüz elli artı yirmi artı otuz mu arkadaşlar? Şurası yüz on bölü iki yüz çarpı yüz mü? iki sıfır attık. yüzde elli beş doğru yanıttır arkadaşlar.
Evet. on dördüncü sorudayız. on dördüncü sorumuz kütlece yüzde kırklık iki yüz gram şeker çözeltisi ile kütlece yüzde kaçlık üç yüz gram şeker çözeltisi karıştırılırsa yeni çözeltinin derişimi yüzde yirmi beş olur diyor arkadaşlar. Burada da hemen yapalım. Bilmiyorum değil mi? yüzde otuzluk ne kadar oldu? Pardon, üç yüz gramın yüzde kaçlık olduğunu bilmiyorum. O halde yüzde kırklık iki yüz. kırk bölü yüz çarpı iki yüz artı x bölü yüz çarpı üç yüz eşittir yirmi beş bölü yüz. Ee, kaç arkadaşlar? iki yüz artı üç yüz değil mi? üç yüz. Buradan şuradan iki sıfır gitti. seksen artı şuradan iki sıfır gider. üç x eşittir. Şurası da arkadaşlar beş yüz mü? beş yüz. iki sıfırı attık mı? Buradan da yüz yirmi beş mi yapar? yüz yirmi beşten sekseni çıkarttığımızda kırk beş, üçe böldüğümüzde on beş çıkar arkadaşlar. İşlemi doğru yaptık değil mi? Aynen öyle. Evet, on beşinci sorudayız. on beşinci sorumuzda da kütlece yüzde on dörtlük beş yüz gram potasyum hidroksit çözeltisinde çözülmüş kaç mol potasyum hidroksit katısı vardır diyor. Burada da arkadaşlar önce yüzde on dörtlük beş yüz gram potasyum hidroksit çözeltisinde, e, potasyum hidroksitini bulacak mıyım? Onu da on dört bölü yüz çarpı beş yüz yaparak bulmuyor muyuz? iki sıfırı attım. Ne yaptı burada? yirmi, yetmiş gram bulundu. Peki N eşittir M bölü M A mıydı arkadaşlar? Kütlem kaç? yetmiş. M A'sı da otuz, şey elli altı mı yaptı? Buradan, e, yediye böldüğümüzde on bölü sekiz, e, ikiye böldüğümüzde beş bölü dört, o da bir virgül yirmi beş yapar arkadaşlar. Evet, karışım ve derişimle ilgili sorularımızı çözdük. Bundan sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. İyi seyirler.